Selamlar, ikinci yeni tarota hoş geldiniz. Bugün Yay burcu için 2021 yılına ait açılım yapacağız. Umarım sizler için bir anlam ifade eder. Bunun bir genel yorum olduğunu unutmayın. Belki herkes için aynı şekilde bir şey ifade etmeyebilir. Eğer ilgilenirseniz Yay burcunu, Ay burcunuzu, özür dilerim, Ay burcunuzu, Venüs burcunuzu ya da yükselen burcunuzu da ziyaret edebilirsiniz. Burada beraberce açılım yapacağız. <clears throat> Her ay için bir kart seçeceğim, yorumlamaya çalışacağım. Eğer ihtiyaç duyarsam da ikinci ya da üçüncü desteden daha fazla kart seçip anlamlandırmaya çalışacağız. Hadi o zaman başlayalım. Yay burçları 2021. One more. Peki. Evet, 2021 Yay. 2021 Yay. 2021 Yay burcu. Peki. Ocak. Şöyle tutmam gerekiyor. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, wow, Ekim, Kasım, Aralık. Wow, wow, wow. Harika, harika, harika. Şöyle bir kontrol etmek istiyorum kameraya. Evet, süper. Çok iyi görünüyor. Yay burçları. Hemen başlayalım. Öncelikle overall enerji, yani bütün yılı kapsayacak olan enerji Eight of Swords. Bunu da yorumlamaya çalışacağım. Ocak ayına 2020 yılından kalma bazı korkularla, bazı eksikliklerle, bazı terk edilmişliklerle ya da maddi anlamda yaşadığınız zorluklarla giriyor olabilirsiniz. Yani 2021 yılı galiba 2020 yılının getirileriyle açılacak. Ama Ocak ayı biraz bu anlamda kendinizi eksik, kötü ya da dediğim gibi eksik, yaralanmış ya da istediğinizi elde edememiş olarak göreceksiniz ya da hissedeceksiniz. Şubat ayında bu enerji tamamen değişiyor ve galiba Yay burcu biliyorsunuz bir ateş grubu burcudur. Onun temelinde olan kendinizde, özünüzde taşıdığınız o yaratıcılığınıza, o çekici enerjinize, o pozitif enerjinize geri dönüyorsunuz. Çünkü Wands kartları ateş gruplarını temsil eder. Yani Koç, Aslan ve Yay'ı temsil eder.
Queen ise aslında ateş gruplarının olabilecek en kendine özgüveni yüksek olan karttır. Ve feminen enerji taşır. Özünüze döneceksiniz ve Şubat ayı o Ocak ayındaki duyguların tam aksine kendinizi dışarıya karşı daha özgüvenli ya da kendi içinizde aslında özgüveninizi kazandığınız bir ay olacak. Devamında Queen of Swords geliyor. Çok enteresan. Doğum haritalarınızda hava grubunun etkisi de çok fazla olabilir. Yani diğer gezegenlerinizin yerleştiği burçlar ikizler olabilir, kova olabilir ya da terazi olabilir. Mart ayında kararlar alıyorsunuz hayatınıza dair. Çok keskinsiniz, bakış açınız çok net. Ne yapacağınızı, nereye nasıl başlayacağınızı, kimlerle nasıl konuşacağınızı ya da kimlere karşı nasıl davranmanız gerektiğini, hangi olaya karşı ne tepki vermeniz gerektiğini o özgüvenle beraber galiba artık biliyorsunuz. Ki iyi haber, Nisan ayı bunun getirisi. Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Emperor kartı. Diğer bir ateş enerjisidir. Koç burcunu temsil eder. Emperor ben buradayım der. Ben bütün olayların hakimiyetini sağladım. Her şey benim kontrolümde ve amaçlarıma kavuşacağım. Bu gücü hissediyorum kartıdır. İnanılmaz güzel bir enerji taşır. Olgunlaşmanın da simgesidir. Bunu gösterir. Bundan sonra gelecek olan Nisan ayına baktığımızda sanki bu enerjiyle beraber, yani Queen of Wands'la beraber başlayan bir güzel bir akım var. Queen of Swords ve Emperor. Yani bunların hepsi güç kartlarıdır ve şeydir, özgüveni gösterir. Bu özgüveninize karşı, bu çevreye karşı yaydığınız enerjiye karşılık olarak çevrenizden size karşı bir deception, yani bir bu özgüvene karşı gelecek olan bir, nasıl söyleyelim, deception, kandırma demek istemiyorum ama bu enerjiyi kıskanan, sizden bu enerjiyi çalmak isteyen insanlarla karşılaşabilirsiniz. Yani aslında toksik insanlara karşı dikkatli olmanız gerektiğini söyleyebiliriz. Seven of Swords kartıdır. Seven of Swords olumlu anlamlarda taşır, olumsuz anlamlarda taşır. Bir adam görüyoruz burada. Elinde 5 tane kılıç, kaçmaya çalışıyor. Ardında 2 kılıç var. Yani bir hırsızlık, bir hırsızlığın yapılacak olduğu anlamına gelmiyor ama metaforik düzlemde, mecazi düzlemde sizden bir şeyler çalma, sizin enerjinizi çalma, sizin bu yansıttığınız, Şubat ayından beri süregelen yansıttığınız enerjiyi çalmaya çalışan insanlara karşı belki dikkatli olmanız gerekiyor. Ace of Cups. Şimdi şey düşünebilirsiniz, aşk yok mu 2021 yılında ya da çok spesifik, çok belirli şeyler söylemeyecek miyim? İşte onun zamanı hangi ay? Mayıs ayına galiba geldik. Ocak, Şubat, Mart, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Haziran ayında bir aşk bekliyorsanız çok güzel bir aşk teklifiyle karşılaşabilirsiniz. Ama ben bunun temelini daha önceki aylarda atacağınızı düşünüyorum. Şubat ayına dikkat. Yani dedim ya, özgüveninizin yüksek olacağı bir ay. Belki burada o çekiciliğiniz karşı taraftan da karşılığını bulacak ve bir akım örmeye başlayacaksınız. Yani o özgüveninizin artışıyla beraber Haziran ayı bir aşk teklifiyle ya da bir arkadaşlık teklifiyle sonuçlanabilir. Cups kartları ilişki kartlarıdır, duygusal kartlardır. Tabiri caizse aşk kartlarıdır aslında ve Ace başlangıçları anlatır. Geçmişinizden biri olduğunu düşünmüyorum. Yenilikleri anlatır. Yeni birinin hayatınıza girmesi kuvvetle muhtemel. Temmuz ayında enerjiniz harika. Aslan Burcu'nu temsil eden Strength kartı. Her şey üzerinde kontrolünüzü geliştirebileceğinizi düşünüyorsunuz. Bu olumsuz anlamda bir kontrol değil. Yani hem içinizdeki o belki yükselecek kötü seslere karşı, olumsuz enerjiye karşı bir kontrol, hem de dış dünyaya karşı bir kontrol sağlıyorsunuz. Yani başaramayacağınız ya da başaramayacağınızı düşündüğünüz bir şey yok gibi. Bu duygusal anlamda çok önemli. Ace of Pentacles geliyor. İki tane Ace kartı çok önemsiyorum. Şuradaki olup biten her neyse duygusal hayatınızda bunun getirdiği bir inanılmaz tekrar özgüvenin, aslan burçlarını düşünürsek eğer özgüvenleri yüksek insanlardır. Girdikleri ortamda kendilerini belirtirler. Bu dış dünyaya karşı, fiziksel dünyaya karşı göstermiş olduğunuz bu enerji çok çok güzel diğer bir başlangıçla sizi taçlandıracak gibi duruyor. Ace of Pentacles bu ilişkiler ve romantik duygular anlamında ya da birliktelikler anlamında çok olumlu anlamlar taşırken çok özür dilerim gürültü size geliyorsa, <laughs> çok karlı bir Boston sabahı ve karı küremek için herhalde geldiler. Neyse, devam edelim. Ace of Pentacles'da iş alanında bir teklif olabilir. Pentacles kartları parayı, maddiyatı anlatır. Bu anlamda eğer bir beklentiniz varsa, çalışmıyorsanız çok güzel bir işe başlama olasılığınız çok yüksek. Çalışıyorsanız da terfi alma imkanınız çok çok yüksek. Bu Ace of Cups'la beraber her nedense Ace of Pentacles'ın yanındaki Two of Cups, ona geleceğim daha sonra ama Başladığınız ilişki bir iş ortaklığına da dönüşebilir. Yani iş yerinizde bir aşk başlayabileceği gibi ilişkiye başladığınız kişiyle ortak projelerde gerçekleştirme imkanınız var bence. Evet, gelelim hangi aya? Eylül ayına, değil mi? Aralık, Kasım, Ekim. Evet, Eylül ayında çok hızlı, beklenmedik sürpriz haberleriniz var. Nedense hislerim bunun uzak mesafelerden gelecek bir haber olduğunu söylüyor. Gözünüzü dört açın. Eylül ayında beklediğiniz haber olumlu haberdir. Yani Wands kartları içerisinde Eight of Wands hızlılığı, hareketi anlatır ama haberlerin olumlu olacağını da bize söyler. Belki şurada gelen iş teklifiyle beraber başka kapılar da size açılacak ya da birden fazla iş fırsatının da karşınıza çıkması söz konusu olabilir ya da birden fazla iş teklifi gelebilir. Ekim ayına geliyoruz. Ekim, Kasım, Aralık muhteşem bir kapanış yapıyorsunuz. Five of Pentacles'la başladı hikaye. Biraz olumsuzdu ama kapanışı harika yapıyorsunuz. Tüm yapmanız gereken kendinize olan güveninizin farkında olmanız, bir şeyleri başarma güdünüzün önüne geçmemeniz. King of Wands, Queen of Wands, Divine Counterpart, yani ilahi birliktelik olarak, çift olarak görünür. Her ikisi size geldi. Bu feminen enerjiyi taşır, maskülen enerjiyi taşır. İkisi de içinizde. Biliyorsunuz maskülenlik ve feminenlik erkek ve kadına has özellikler değil. İnsan olarak biz her iki enerjiyi de içimizde barındırıyoruz. King of Wands, Queen of Wands'ın diğer tarafıdır. Fiziksel anlamda daha fazla hareketi, daha fazla coşku ve daha kararlılığı anlatır. Yani bir kral figürünü düşünün. Sözü geçen, sözü dinlenen, şuradaki Ace of Pentacles ve Eight of Wands'la beraber gelen her neyse ki iş olarak düşünürsek eğer, kendi işinizin patronu olmanız söz konusu olabileceği gibi başladığınız ya da devam ettiğiniz işte otoritenizi de kanıtlayacağınız bir döneme girdiğinizi gösteriyor. Evet, aşk bekleyenler için kesinlikle bu bir teyittir, teyit kartıdır. Ruh ikizinizi bulduğunuza dair çok çok önemli bir işaret. Tebrik ediyorum. En en güzel kartlardan biridir. Tarot destesi içerisinde en güzel aşk kartından biridir. Lovers'la beraber. Ama ben Two of Cups'ı daha çok severim çünkü ruh eşliğini anlatır. Yani fiziksel çekim evet vardır ama onun öncesinde ruhların birbirini çoktan tanıdığını ilan eder. Ace of Wands galiba burada bir teklif, <laughs> evlilik teklifi geliyor olabilir. Yani evliliğe dair bir işaret yok. Çünkü herhangi bir kutlama kartı gelmedi ama şurada gözüme ilişiyor. Four of Wands evlilik kartı burada karşımıza çıkıyor.
Onun açılımını belki yaparız bilmiyorum ama bir teklif, yani şuradaki ruh eşinizden gelecek olan belki de bir ilişkiye başlayacağınızın kesin kesin kanıtı. Burada ben Seven of Wands'ı biraz açıklamak istiyorum. Seven, pardon, Seven of Swords, yani şu kart. Burada bir deception'dan bahsettim. Ne demek bu? Buna bir bakalım. Seven of Swords, Spirit, Seven of Swords, why Seven of Swords here? Spirit, why Seven of Swords here? Strength, Seven of Swords, wow. Çok ilginç. Wow, wow, wow. Tarot işte bu yüzden tarot. Bakar mısınız? Seven of Swords kartının açılımında tekrar Seven of Swords geldi. Kesinlikle ve kesinlikle Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Mayıs ayı içerisinde çevrenizden gelecek olan hilelere karşı dikkatli olun. Çünkü ikinci kez aynı kartın gelmesi bunu güçlendiriyor. Two of Wands Strength. Two of Wands beklentileri, seçimleri anlatır. Peki, güzel. Strength kartı bir kez daha gelmişti burada. Yani gücünüzü kullanacağınızı gösteriyor. Arkadaşlar benim yorumum şu burada. Emperor'la beraber müthiş bir otorite ve olaylara karşı hakimiyetini kurduğunuz bir dönem. Burada enerjinizi çalmak isteyen ya da sizden bilgi çalmak isteyen kişiler olabilir. Bu konuma nasıl geldiğinizle alakalı olarak bilmiyorum konumuzu. Bu iş olabilir, ilişki olabilir, evlilik olabilir. Ama bana kalırsa şuradaki yapacağınız seçim, Two of Wands seçimleri anlatır. İki yol vardır. Emperor'la beraber size gelecek olan teklifler vardır ve bunlardan bir tanesine gidiyor olabilirsiniz ya da gidecek olabilirsiniz. Seçim sürecinde sizden bir tanesi bir şeyleri saklıyor olabilir. Özetle teklifler varsa, tekliflerle karşılaşacaksanız o teklifler hakkında iyi düşünün. Bir tanesi galiba bazı gizli düşmanlıklar ya da gizli hileleri içinde barındırıyor. Hangi ay? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ayına dikkat diyoruz. Onun dışında çok çok güzel enerjiler var. Overall enerji demiştim, Ace of Swords. Buna da kısaca bakalım. Bu trap kartıdır. Yani kendinizi hapsolmuş hissedebilirsiniz. Çok güzel enerjiler var ama bu aslında kendi içimizde olur ya, hani bazen kendimizi kötü hissederiz. Dışarıdan gelen gerçekten çok büyük şeyler yoktur, olumsuz etkenler yoktur ama elimiz kolumuz bağlı. Kesinlikle. Elimizin kolumuzun bağlı olduğunu düşündüğümüz zamanlar vardır. Bu kart diyor ki bütün yıl boyunca gelecek olan fırsatlar, gelecek olan teklifler karşısında zaman zaman kendinizi hiç sebepsiz olarak içinizden gelen sesle, kötü sesle, olumsuz sesle beraber sıkışmış, eli kolu bağlanmış hissedebilirsiniz. Buna karşı dikkat edin. Yani kendinizi zehirlemeyin.
Yay burçları, umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer anlam ifade ettiyse lütfen beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.